Halo Kirve'yi öldürmüş. Polat Alemdar konseye girmiş. Hatta büyük ihtimalle baron olacak.
Baron oldu.
Nereden biliyorsun?
Her şeyi biliyorum.
Doğru karar verdiler. Kendilerine savaşacak baron seçtiler. Herkes o kadar uğraştı, Polat'ı yıkamadı.
Biz yıkacağız.
Babayken yıkamadık, baronken nasıl yıkacağız?
Kartal avını öldürmeden önce göğün en yüksek noktasına kadar çıkarır ve yere bırakır.
Kartal kurdu koyun zannederse, yukarıdan ancak yere çakılır.
Abi bu çocuklara iş kurun dedin de bunlar abuk subuk iş yapacaklar. Sonra temizlemek için akla karayı zor seçeceğiz.
Bırak Memati. Gitsinler yanlış iş yapsınlar. Doğruyla yanlışın arasındaki farkı öğrensinler. Hayatın emir alıp